Herkese merhaba. Evet, haftanın son e, iş günü diyemeyeceğim çünkü zaten tatildeydik ama biz çalışmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Bakalım neler konuşacağız. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, bugün yine e, önemli bir açıklama var. Bu sefer Uluslararası Finans Enstitüsü I I F'ten geldi bu açıklama. E, Mayıs ayının ikinci yarısından itibaren Türkiye'de yeni bir büyük kredi genişlemesinin işaretlerinin gelmeye başladığını ve bunun devam etmesinin de hem cari açık üzerinde hem de T L için olumsuz olacağını vurguluyor I I F'in raporu. Bunun sonuçları bize nasıl yansıyacak, neler olacak? Böyle geniş kapsamlı bir yorum rica edelim bu konuda sizden.
Peki. Şimdi e, Türkiye'de iki tane temel problem var. Bir tanesi ödenemeyen krediler ve bunlar sürekli e, rollover ediliyor bir ekonomi tabiriyle. Yani sürekli yenileniyor, ödenmiyor, öteleniyor. Zaten bunun e, kanuni altyapısı da hazırlandı. E, biz ödenemeyen kredileri eskiden e, takibe, idari takibe, sonra ka- kanuni takibe atardık. Ama şimdi bunu yapamıyoruz.
Hı hı.
Bunun üzerine kamu bankaları üzerinden tekrar maalesef e, yeni krediler verilmeye devam ediliyor. Şimdi bu çok önemli. Şimdi buradaki e, bu kredi genişlemesi çok önemli. Bir taraftan enflasyonist baskı yapacak tüketimi artırdığı için. E, enflasyonist baskı iki yönlü olacak. Hem üretim yönlü hem de tüketim yönlü olacak. Çünkü fazla para verdiğiniz zaman piyasaya bunu sonuçta bir parayı basarak veriyorsunuz. Başka türlü dışarıdan kaynak gelmediği için e, enflasyonuna karşı kaynak yaratıyorsunuz.
Evet.
Bu kaynağı verdiğiniz zaman enflasyon tetiklemeye devam ediyor. Bu da piyasadaki Türk lirasının artışını devam ediyor. Hem üretici tarafında hem de tüketici tarafında enflasyonun hızla artacağını gösteriyor. Yani enflasyonun ipini salmış durumda Ankara. Şu an görünen bu Merkez Bankası Ankara'da. Burada bir başka sıkıntı daha var. Ee, şimdi halktan topladığınız mevduatı dönüyorsunuz e, şirketlere veya tüketiciye kredi olarak veriyorsunuz.
Evet.
Şimdi krediyi verdiğiniz zaman iki tane şey var, sıkıntı var. Krediyle kredinin kaynağını oluşturan vaat, e, mevduatın vadeleri uyuşmuyor. Şimdi onlara baktım. Bir aydan daha kısa, yani her an çekilebilir e, mevduatın toplam mevduat içindeki oranı yüzde otuz bire çıkmış.
Hı hı, evet.
Her saniye çekilebilir. Yani sen sabah yatırdığın öyle de çekebilirsin. Şimdi bakın bu <laughs> rakam çok ilginç bir rakam. Öyle bu yüzde otuz, yani bu yüzde otuz bire çıkmış.
Gerçekten öyle.
üç ayla e, vadeliler yüzde on beşlere inmiş. yüzde on sekizlermiş geçen sene. E, bir önceki sene. iki bin on dokuza kıyaslamak lazım. iki bin yirmi ile değil. E, normal ekonomilere kıyaslamak lazım.
Hı hı.
Orada yüzde on beşler seviyesine inmiş. Orada çok ciddi bir düşüş var. Diğerleri alt üç aydan daha uzun vadeliler yüzde bir nokta iki civarında, yüzde iki civarında. Daha uzun vade bir yıl ve bir yıla kadar olanlar yüzde bir buçuk civarında falan topladığınız zaman çok ciddi bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Kullandığınız krediyle vade uyuşmuyor. O zaman aradaki sistemi uyuşturmak için para basmak zorundasınız. Yani Türkiye şu an maalesef e, para basmaya devam ediyor. Şu an görünen sistem o. Başka türlü çünkü kaynak yaratamıyorsunuz. Yurt dışından gelen kaynaklar da çok fazla değil. Ne yapıyorsunuz? Enflasyonu büyütüyorsunuz. Enflasyonun çevirebilmek için, T L değer kaybettiği için e, dövize ulaş, e, döviz rakamına ulaşmak, stoktaki döviz rakamına ulaşmak için sürekli para basıyorsunuz. Bu da enflasyon baskısını, hayat pahalılığı önümüzdeki dönemde çok daha artıracak, T L'ye değer kaybettirecek bir sistem. Allah'tan şu an dünyada pandemi tekrar patladığı için değişik varyantlar, işte Delta Plus dedik en son ama onun dışında iki varyant daha gelişti. Ekonomilerin kapanması tekrar gündemde. Bu da borsaları ve uluslararası piyasaları şaşkına çevirmiş durumda. Kimse ne yapacağını bilemiyor. Bu nedenle Türk lirası şu an hızlı değer kaybetmiyor. Bir de Türkiye'ye özellikle konuttan dolayı çok ciddi bir döviz girişi var.
Hı hı.
Biraz da turizmden var ama konuttan çok var. Yani geçen yılın aynı döneme göre konuttaki satışlar yüzde yüz yirmi sekiz artmış. Çok ciddi bir rakam.
Yerli mi yabancı mı?
Ya, yabancı.
Bunlar.
Yerli azalıyor, yabancı artıyor. Yani çok enteresan. Özellikle Haziran'da, yılbaşından bu yana artmış ama özellikle Haziran, e, yılbaşından bu yana artış yüzde kırklarda. Çok ciddi bir rakam altı aylık. Ve bunu alanlar enteresan, lüks konut, orta kademe konut almıyor.
Evet.
Türkiye'de oturum veya vatandaşlık almak için alanlar var. Bunların da harcadıkları para daha önce e, yüz bin dolarlardı. Şimdi otuz beş kırk bin dolarlara kadar inmiş durumda dolar karşısında. T L olarak fiyatlar yükselse de dolardaki artıştan dolayı e, gelen yabancı bir anda Türkiye'de kendini zengin hissediyor.
Evet.
Adam cebine yüz bin dolar koyuyor. Geliyor, ben diyor konut alayım, vatandaşlık alayım diyor. Türk lirası bir anda öyle bir değer kaybediyor ki o değer kaybı karşısında aa ya diyor paramın da şu kadar kaldı. Yani yüz bin dolar harcarken altmış bin dolar harcıyor. kırk bin dolar cebinde kalıyor adam. Adam bunları da geçiniyor bir de üstüne üstelik. Yani yabancılar için yaşam anlamında Türkiye cennet haline gelmeye başladı. Bizim halkımız fakirleşirken, alım gücü düşerken dışarıdan gelenler çok rahat her türlü alışverişi yapabiliyor Türkiye'de.
Çok doğru.
Bu, bu çok ciddi bir sıkıntı haline gelmeye başladı. Bir numarada Iraklar var. İki numarada İranlar var. Üç numarada Ruslar var. Dört numarada Afganlar var. Konut alanlar. Beşinci sırada Al- Alman vatandaşlar var. Bunlar ne kadar Türktür, ne kadar Alman gerçekten Almandır onu bilemiyoruz. Ama
Afganlar düzensiz göçmenlerin dışında demek ki parası olan Afganlar da Türkiye'yi tercih ediyor.
evet, para, tabii tercih edenler, tercih edenler var. Şimdi burada yani o insanlar zaten Avrupa'ya geçebilmek için Türk ceplerine belli bir miktar parayla geliyorlar.
Hı hı.
Fakir Alman zaten, fakir Afgan zaten gelemiyor gariban yani gelemiyor.
Gelen de düzensiz göçmen şeklinde zaten sınırdan kaçak olarak gelmeye çalışıyor.
İran, tabii yani düşünün Afganistan'da Afganistan'dan koca İran'ı geçene kadar yürüyerek dünya kadar zaten rüşvet ödüyor bu adamlar.
Çünkü gelmeye çalışıyor. Doğru.
Anlatıyor muyum? E, Türkiye'ye gelecek, yaşayacak, edecek, kalacak yer olacak. En azından gıdasını karşılayabilecek cebinde bir parası mutlaka var. Diye olamayan zaten gelemiyor.
Gelmesi de mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye'ye bu anlamda da e, bir döviz girişi var. İşte bir de e, I M F'den beklenen bir altı nokta dört milyar dolar civarında, e, daha doğrusu altı, altı milyar üç yüz seksen beş milyon dolar civarında bir kaynak bekleniyor.
Evet.
Bunlar da psikolojik olarak şu an ortamı biraz rahatlatmış durumda ama asıl enflasyon rakamları önümüzdeki aydan itibaren açıklamaya başlayınca göreceğiz. Nasıl gelecek?
Evet, ona da çok, çok bir zaman kalmadı zaten. Ayın üçünde yine bekliyoruz o rakamları da.
Evet.
Peki yine pandemi dediniz, aslında e, hepimizi korkutan acaba e, bayram sonrası rakamlar ne olacak? Önümüzdeki ay yine mi kapıca-, kapanacağız endişesini yaşadığımız bir döneme girdik yine. Ama Bayram Bey, ben şunu da sormak istiyorum. E, konuklardan bahsettiniz de bugün programımızda biraz da tarıma değinelim mi?
Buyurun.
Ne dersiniz? Çiftçiler gerçekten tarımı terk ediyorlar gibi görünüyor.
Bakın şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bizi izleyenler, sevgili izleyicilerimiz, bizim konuştuklarımızı aa bir hafta sonra dolar bu olacak ya yükselmedi siz söylediğiniz falan diye algılamasınlar. Biz bunları iki ay, üç ay vadeli konuşuyoruz. Üç, bugünkü ekonomide alınan bir kararın sonucunu, uygulamasını yolda görürüz ama sonucunu iki üç ay sonra görürüz.
Evet.
Şimdi bunu net net, net olarak bir belirtelim. Tamam mı?
Kesinlikle öyle.
Bugünkü aldığımız her tedbir geleceği etkiliyor. Gelecekte bize sokağa yansıyor, bize yansımaya başlıyor. Ya da bugün alınan her, işte enflasyon artışı vesairesi, diğerleri bunun para piyasalarına yansıması, sermaye piyasalarına yansıması iki üç ay sonra. O zaman oradan şuna döneyim. Pandemiyle ilgili. Pandemi dünyada tekrar patladı. Bunun diyecek hiçbir şey yok. Türkiye'de patlamaya başladı. Bakın beş bin rakamlardan sekiz bin sekiz yüz hatta dokuz bin rakamlara doğru gidiyoruz.
Evet.
Ve ölü sayıları da bence elli iki falan değil. O çok inandırıcı gelmiyor. Çünkü Delta Plus varyantı dünyada ölçülüyor. Patladı ve ölü sayıları, ölüm sayısını çok artırıyor diye.
Maalesef.
Dolayısıyla buna çok dikkat etmek gerekiyor. Maalesef gittiğim yörelerde hiçbirinde insanlar dikkat etmiyor. Ne bayram namazına ne bilmem ne iki üç kişiyle tartıştım ben. Uzak durun diye. Adam geliyor ben şuraya sıkışayım. Sıkışma kardeşim dedim. Şimdi maalesef bu delta varyantı bizde de en geç Ekim'de, Eylül-Ekim gibi kapanmayı getirecek. Ankara ne kadar direnir buna bilemem ama çok direneceğini ben tahmin etmiyorum.
Evet.
Gelelim tarıma. Tarım Türkiye'nin maalesef en büyük sıkıntısı. Şimdi tarım rakamlarına baktık. Ekilebilir alanların yüzde yirmi ikisi son iki yıldır ekilemiyor. İnsanlar tarımdan vazgeçmiş. Çok enteresan. Bu devletin resmi rakamları.
Hı hı.
Tarım uzmanımız Ali Ekber Yıldırım kardeşimiz de bunu açıkladı. Şimdi bir de bunu işsizlik tarafından teyit edelim diye baktım. Bakın beş milyon, iki bin on dokuzda beş milyon iki yüz altmış beş bin kişiymiş tarımla ilgilenen, tarımdan geçimini sağlayan insan. Şu an ne kadar biliyor musunuz? dört milyon sekiz yüz binmiş.
Çok ciddi üç yüz dört yüz bin tane düşe, e, bu işten vazgeçen, toprağını bırakıp başka yerden iş aramaya, emek aramaya çalışan, geçimini temin etmeye çalışan insan var.
Vazgeçen çok fazla. Aslında vazgeçen değil, vazgeçmek zorunda kalan demek daha doğru olacak galiba.
Evet, vazgeçmek zorunda kalan. Yani bu çok önemli bir rakam. Çok bir daha inceledim, dönüp dönüp bir daha inceledim. Maalesef çok ciddi sıkıntı yaratıyor bu bizde. Çok önemli.
Evet.
Ee, buna baktığımız zaman dünyada müthiş bir tarım kıtlığı varken Türkiye'de de insanların tarımdan vazgeçe, vazgeçmek zorunda kalıyor ise ülkemiz açısından çok ciddi bir sıkıntı. Buna karşılık ithalatta müthiş bir patlama var. yüzde kırk falan artış var. Tarımsal ürün ithalatında, hububat, bakliyat vesaire gibi.
Hı hı.
Bu Türkiye'nin gelecekte daha büyük kötüye doğru gideceğini gösteriyor. Ya bakın şunu anlamıyorum. Dünyanın en önemli tarım ülkeleri arasındayken buralara gelmek çok acı verici. Anlatabiliyor muyum? Dünyada tarım fiyatları yükseliyor. Ürün fiyatları yükseliyor. Ama Türkiye'de biz bunu ekemiyoruz. Ya bu kadar ya Amerika gibi dünyanın en büyük teknolojik devi bunu yapıyor. Çin gibi dünyanın en büyük teknolojik devi yapıyor. Ama biz yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz?
Evet. Bunun altında bir...
Yani bu defalarca tekrar ettik. Sayın Tarım Bakanı nerede ne iş yapıyor ben hala anlamış değilim. Ya bunları görmüyor mu? Hani biz görüyoruz ama bunlar kendisi görmüyor mu?
Evet.
Biz sonucu görüyoruz. O yapılan, uyguladıkları yanlış politikaların sonucunu görüyoruz.
Evet. Bayram Bey, tarımı bir gün ayrıca bir programda değerlendirelim. Gerçekten.
Mutlaka, mutlaka değerlendirelim çünkü bu çok, gerçekten çok acı verici. Yani beş milyon iki yüz doksan yedi binden dört milyon sekiz yüz otuz beş bine inmiş tarımdan geçimini sağlayan insanların oranı bir, bir senede bakın. Aradan geçen bir sene var. Bu çok acı verici. Ve bizim topraklarımız bomboş yatıyor. Biz dövizi tutuyoruz, dışarıya gömüyoruz. Burada da ben iyi niyet aramıyorum. Kimse kusura bakmasın. İthalatı artırmak için her şeyi yapıyorlar. Bir taraftan döviz kıtlığımız var, bir taraftan da ithalatı yaptırmak, e, artırmak için her şeyi yapıyorlar. Bu çok ciddi sıkıntı. Ekonomik açıdan da sıkıntı. İş gücü anlamında da sıkıntı. Sosyal olarak da sıkıntı. Bu insanlar ne yapacak tarım yörelerine çıktığı zaman İstanbul'a, Ankara'ya, büyük şehirlere göç edecek. Bu çok ciddi sıkıntı. İleride çok ciddi sosyal sıkıntılara sebep olacak bir olay.
Evet.
Dolayısıyla bütün bunları topladığımız zaman bakın Türkiye'nin ne kadar savrulduğunu daha iyi rahat anlıyoruz. Her konuda savruluyor. Bütçede savruluyor, Ankara'da devlet yönetiminde savruluyor, ekonomi yönetiminde savruluyor, vatandaş olarak savruluyor Ankara'daki yanlış politikalardan dolayı ve bunun insanlar görmemezliğe geliyor. Dolayısıyla dövizde dalgalanma sürdüğü sürece Türkiye'de dolarizasyon devam edecek. Bugünleri, şu an içinde bulunduğumuz şu günleri çok arayacağız. Önümüzdeki üç dört ay sonra.
Evet. Diyelim, size de teşekkür edelim. O zaman yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşçakalın.